yirmi yıllık iktidar sizin dediğiniz gibi yorucudur.
Belki uzun ömürlü olur, bilemiyoruz. Evet.
Şimdi Nasuhi Bey'e atıf yapayım, o doğru bir tespit. Ama benim hassasiyet merkezini çekmeye çalıştığım bir yer var. Türk milleti adına. Efendim biz yirmi yıllık iktidarı şöyle görmek isteriz. İktidarın kendine borçlandırması, ben gidersem akamete uğrar tehdidini seçmenin tercihini zorlayacak şekilde kamuoyuna sunması aslında kurumsal başarıları gerçekleştiremediğinin alametidir. Bir iktidar şöyle diyebilmelidir. Bana yirmi senedir güvendiniz. Evelallah memleketi öyle sistematik olarak kurumsallaştırdım ki, problemlerin çözüm mekanizmaları oluşturdum ki, memleketin başına dünyanın en yeteneksiz adamı gelse sizin hakkınıza, hukukunuza hiçbir şey olmaz diyebilmesi lazımdır. Türk milletinin galiba işlerinin düzeldiğinde en büyük alameti şudur. Siyaset bir gün şöyle diyebilme imkanını bulabilmelidir. Hiç endişe etmeyin. Başa kim gelirse gelsin kazandıklarınıza bir şey olmaz. Ne gelenden ne gidenden. Sizin derdiniz büyümez, artmaz. Bu sistem içerisinde sisteme uymayan milletin teveccühünü kaybeder. Dolayısıyla biz Türk milleti için şunun bir olabilecek olan en mühim ve bela olduğunu bilmemiz lazım. Türk milleti için, Türk devleti için, Türk hükümetleri için en büyük musibet gecikmedir efendim. Efendim şöyle diyorlar. Ya daha ne oldu? Ya ne olmaz? Bir şey olmaz. Efendim daha ne olsun ki? Olan olmuştur. Zaten bundan daha fazlası olmaz Türk milletine. Yani Türk'ün kıyameti gecikmededir. Adaletin gecikmesindedir. Üretimin gecikmesindedir. Sizin gecikmeniz dediğim şey şudur. Evladına harçlık veremediği için bir baba intihar etmişse sizin hükümet adına söylediğiniz güzel sözlerin hiçbir önemi yoktur. Tarlada ürünün hakkını alamamış nasırlı eller hayata küsmüşse efendim sizin efendim düzelteceğiz demenizin bir iddiası. Zaten sizin vazifeniz zamanında kavuşmaktır. Türkiye kaçıncı ekonomi efendim dünyanın? yirmi birinci, yirmi ikinci. Kaça kadar düşebiliyoruz? on yedi. on yedi yirmi bir arasında bir salınım var zaten. Dünyada iki yüz küsür devlet var. Ciddiye alabileceğiniz yüz doksan beş tane ülke var. Bu ülkeler içerisinde onca kaynak israfımıza rağmen biz dünyanın on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu, yirminci, yirmi birinci, yirmi ikinci ülkesi oluyoruz. Büyük bir kaynak, büyük bir potansiyel, büyük bir enerji. Bu enerjiyi doğru programlarla, doğru bir müfredatla, doğru bir dille, doğru bir siyasi kurallar alanıyla, doğru bir zemine çekip yeteneklerini keşfettiğiniz milleti ayağa kaldırmanız gerekiyor. Gecikmektir Türk'ün belası. Efendim siz ekonominizi ayağa kaldıramadığınız için elinizin kavuşmadığı ve canı çiğnenmiş, ırzı çiğnenmiş insanların hesabıdır Türklerin vermek zorunda olduğu. Doğu Türkistan'a kavuşamadınız da ahirette görürsünüz bunu. Siz para pul işlerinde disiplinli davranamadınız diye zafiyet geçirmiş olan Türk devletinin elinin uzanmadığı şeylerin hesabını verirseniz görürsünüz. Efendim siz evlatlarına mahcup olmuş analara kavuşamamışsanız, siz çocuklarına harçlık veremiyor diye utanmış babalara yetişememişseniz, siz insanların en iyisinden iyi eğitim alıp en iyisinden istihdam edileceği, hayal kurabilecekleri, evlenebilecekleri, ev bark sahibi olabilecekleri, aidiyet duyabilecekleri bir vatanı kuramamışsanız, yirmi yıllık iktidarınızda bize bir yirmi yıl daha hedef koyup Bu sefer olmadı ama bir yirmi yıl sonra olacaktı, bizim ömrümüz bitti zaten. Ömrümüz yüz elli iki yüz sene olsa biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu vizyonuna haydi daha deneyelim falan diyebilirdik. Ama yirmi yıl Türkiye'de hiçbir siyasi partinin arkasında millet bu kadar durmadı. Hep ümitle. Bu sefer olmadı bir daha deneyin. Ya bu sefer başaramadınız ama bir daha deneyin. Bu sefer olmadıysa en sonunda olacaktır kavliyle millet yirmi yıldır bir partinin arkasında duruyor. Şimdi efendim neler oldu size söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bırakın iki bin iki hedeflerini, AK Parti'nin geçen yıl ortaya koymuş olduğu orta vadeli ekonomik programın enflasyon hedefi yüzde dokuz yüz şaştı. Enflasyon yüzde dokuz dediler, yüzde doksan. Faiz diye koydukları şaştı. Faiz dışı fazla diye koydukları şaştı. Cari açık diye konuştukları şaştı. Faizin oranı şaştı, enflasyon oranı, satın alma gücümüz şaştı. Hiç şaşmamış bir tane hedefleri yok. Şimdi bize diyorlar ki enflasyonda düşüş eğilimi olacak. Ne zaman olacak efendim? Evelallah iki bin elli üçte yani. iki bin elli üçte bu enflasyon düşer. Şimdi biz böyle iktidarın iddia sahibi olmasını falan iki bin elli üç vizyonu, iki bin
Yok canım, iki bin, iki bin elli üç demiyor.
iki bin elli üç, bir dakika öyle değil canım.
yetmiş bir vizyonu gidiyor ya yavaş, şunu söylemeye çalışıyorum. iki bin yirmi üç diyebilir. Bize daha önce iki bin yirmi üç yılında yirmi beş bin dolar milli gelir diyordu. Şu anda dokuz bin dolar. Efendim iki trilyon dolar gayri safi milli hasıla diyordu. Şu anda sekiz yüz milyar dolar. Yani hangi hedefini tutturmuş olmanın iddiasıyla milletin huzurunda bu sefer tutturacağım diyorsunuz. Şimdi şunu anlarım. Muhalefet çok seviyor. Avrupa'da da var ama bizde daha çok demeyi. Cem Bey de aslında Avrupa'da bizden daha çok olduğunu söylüyor. Biz şimdi mesela muhalefet olarak iktidarı şöyle sıkıştırıyoruz Hülya Hanım. Diyoruz ki efendim dünyada da var ama bizde biraz daha fazla var. Biz çok arzu ederdik ki Avrupa'da hükümetleri Türkiye'nin hükümet başarısıyla sıkıştırsınlar. Gazeteciler desinler ki ya tamam enflasyon var falan diyorsunuz İngiltere'de falan tam yüzde on ama e, Türkiye'de dört, beş. Ya siz bu Türkiye'den daha maharetsizsiniz. Keşke böyle denebilseydi. Almanya'da hükümeti şöyle sıkıştırsalardı.
Belki bugün de Yavuz Bey, Yavuz Bey bir dakika.
Keşke deselerdi ki Almanya'daki hükümete ya kardeşim ikide bir konuşuyorsunuz enflasyon var falan filan diye ama e, Türkiye'de üç.
Hani ya,
Efendim siz pandemide verdiniz bize e, altı yüz yedi yüz milyar dolar. E, Türkiye iki trilyon dolar dağıttı. Utanmıyor musunuz siz diye biz keşke başarılarımızla başka hükümetleri sıkıştıran bir siyasi dilin öznesi olabilseydik, olamadık. Efendim şimdi bize diyorlar ki enflasyon hedefi tutmadı. Kişi başına milli gelir tutmadı. Faiz tutmadı. İhracat tutmadı. İthalat tutmadı. Bütçe tutmadı. Eğitim hedefleri tutmadı. Adalet hedefleri tutmadı. Toplumsal tesanüt ve beraberlik hedefleri tutmadı. Ya hedefler tutmadı aslında ama dediler ki yol yaptık. E yol yaptık, parası bizde, borç omuzumuzda. Köprü yaptık. E sağ olun var olun, köprü yaptınız, torunlarımız ödeyecek. Ya ceddinize rahmet, hastane yaptınız, ne kadar ödediğimizi bile bilmiyoruz. Ya Allah razı olsun, epeyce kamu özel işbirliği adı altında yatırım yaptınız ama bize bir kuruş vermeyecek dediğiniz bu yatırımlar için geçen sene hazineye koyduğunuz kırk üç milyar, bu sene koyacaksınız yetmiş milyar, önümüzdeki sene yirmi dörde düşürmüşsünüz yüz beş milyar para koymuşsunuz. Kur korumalı mevduat diye bir şey uydurmuşsunuz. Efendim kur korumalı mevduatta son rakam bilmiyorum altı yüz elli milyar, altı yüz elli katrilyon para birikti yani eski parayla. Bu para şimdi burada durduğu için problem değil şu anda. Çünkü Tayyip Bey galiba hükümet paranın, kağıdın ve matbaanın arasındaki sırrı çözdüler galiba bunlar. Bunlar aradaki bu tılsımı çözdüler. Ne kadar ihtiyaç varsa o kadar ihtiyacı görecek para basılabiliyor. Anladığım bu. Şimdi bu para burada duruyor.
Bu parayı kur korumalı mevduat diye uydurulmuş bin dokuz yüz yetmiş ikide de bu kadar pahalıya mal olmuş bir doktrin üzerinden, saçma sapan bir doktrin üzerinden ödüyorsunuz. Onu da anladım. Bir gün bundan vazgeçtiğinizde, hükümet de inşallah bunlar olur bu ara vazgeçerlerse, bakın şunu göreceğiz hep beraber. Bu boşta kalan bu altı yüz elli milyar para nereye giderse o zaman do- doların gerçek değerini göreceksiniz. Dolayısıyla konut yapıyorum diyorsunuz, konuta yedi milyon, yedi milyon başvuru oluyor. Diyorsunuz ki evvelallah AK Parti etrafında bir siyasi cazibe var. O ondan değil efendim. İnsanlar bir alamadıkları şeyi yarın aynı fiyata alamayacaklarını bildikleri için, bir daha ev alma imkanını asla bulamayacaklarına inandıkları için bugün aldıkları şeyi alabilme imkanı buldukları şeyi alma hevesiyle giriyorlar. Bu aslında tersinden şu demektir. İnsanlar o kadar ciddi panik durumdalar ki bir daha bu, bu böyle ama bunu, bunu şuna, şuna enflasyonist ortamlarda bu böyledir Hülya Hanım.
Yavuz Bey, sosyal yardımları da öyle okuyabiliriz. Sizin okuduğunuz gibi o açıdan bakıldığında evet, evet.
Enflasyon oldu mu enflasyonda ne alırsanız kârdır. Ne alırsanız. Evet. Alabildiğiniz her şey kârdır. Çünkü bir daha asla alamadığınız aynı fiyat alamazsınız. O yüzden genel görüntü şudur. AK Parti tabii ki iddia sahibi olacaktır. yirmi yıllık bir partinin böyle her şeye yeniden başlıyormuşuz gibi yapabilmesi de bir başarıdır. Hiç mahcubiyet duymadan bunları ifade edebilmesi gerçekten başarıdır. Yani düşünün bir parti Adalet ve Kalkınma Partisi, adı Adalet ve Kalkınma, üç Y ile mücadele etmeye cehdetmiş.
Peki.
Kuruluşu böyle. Sayın Cumhurbaşkanı geçen gün dedi ki efendim yolsuzluklarla, yasaklarla, efendim yok şeyle yok biz baş edebiliriz. Benim mesela enflasyonu düşürmek için hürmetsizlik saymasın arkadaşlar. Nurettin Nebati Bey'e birazcık da isminden kinaye, kabalık etmeden şöyle bir şey arz etmeye çalışmıştım. Nurettin Nebati Bey düşüremedi. Benim daha Nebati bir teklifim var dedim mesela. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı lahana sarması yaptırsın. Ee, hanımefendi yapabiliyorsa ona mesela. Kemal Bey oturmaya gitsin. Desinler ki efendim böyle elektrik elektrik kesmiyor. Ya bu işler bu, lütfen yani tamam mesajınız alınmıştır. E, elektriği de açalım. Hasbihal edelim. Yarın sizin ekonomi kurmaylarınızla memleketi serencamını konuşalım. Oradan da Meral Hanım'a gidelim. Meral Hanım kurmaylarıyla bir araya gelelim. Akşam da hep beraber milletin karşısına geçelim. Hem yiyelim, ana lahana sarması yiyelim, o da nebati. Hem de hasbihal edelim. Tecrübelerimizi, ortak aklı, istişareyi, birikimi, memlekette bizim haricimizde olup da yaptıklarımızla ilgili katkı sağlayacak olan ne kadar birikim varsa bu birikimleri memleket hayrına kullanabilmeyi deneyelim. Enflasyon düşebilir. Bak, düşebilir. Efendim bu dil önemli midir? Çok kıymetlidir söylediğiniz şey. Enflasyon nezaketle de düşebilir, terbiyeyle de düşebilir, ortak aklı, istişareyi çalıştırmakla da düşebilir. Memlekette istihdam etme politikanızın taassuptan kopup liyakata evrildiğini görünce de düşebilir. Efendim AK Parti'nin içerisinde de kıymetli insanlar vardır. Biz şöyle siyaset yapılmasını doğru bulmayız. AK Parti'de yetişmiş nice insanlar var. Ama AK Parti'nin içerisinde şu andaki büyük problem her bu kadar uzun siyaset yapan yapıda görülebilecek problem. Liyakatin sadakate, sadakatin taassuba, taassubun yanlış bile yapsak yanlışları savunma arzusuna döndüğü bir mekanizma olur siyasette.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Buraları toparlayamazsak, efendim şimdi mesela RTÜK üyeliği müşahhas hale getireyim.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi evet. Sayın Cumhurbaşkanı nezaket dedi ya. Hak ettik, matematik olarak bizim hakkımız olmasına rağmen RTÜK üyeliğini İYİ Parti'ye veriyoruz desin mesela. Bak kıymetli bir şeydir. Efendim bu siyasetin kavga niza dilinden geçsinler.
Birazcık devlet terbiyesi, biraz devlet dili, birazcık AK Parti'nin iki bin ikide yapabildiği şey. O en azından siyasi rekabete nezaket getirecek. Şu anda ben gelirken lokantada böyle sizle hasbel ettiğim gibi hasbel ediyorum. Sesimden siyasetçi olduğum, sonra da birkaç kişiye sorup milletvekili olduğumu öğrenmiş bir abla çıkarken bana bu söylediklerini kendine soruyor musun diye kahırlı bir şekilde gitti. AK Parti'ye oy vermiş bir abla anladığım kadarıyla. Şimdi buna iyi gelir mesela siyasi nezaket. Bu kutuplaşmaya iyi gelir.
Tamam, çok anlıyorum. Anlıyorum.
Siyasete lezzet katar.
Tamam. Evet.
Siyaset meselelerini adab-ı muaşeretle konuşur. Oradan da memleket nefes alır, iyi olur. Deneyeceğiz.